Aile Destek Programı süresi ile ilgili son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Aile Destek Yardımı, Temmuz ayı itibariyle son bulacaktı. Ancak kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, aile destek ödemeleri ne zaman bitiyor, uzatıldı mı? Sorusuna yanıt verdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından 12 ay süreyle hesaplara yatan Aile Destek Programı ödemeleri 2023 yılında Haziran parasının Temmuz ayında yatması ile son buluyordu. Ancak beklenen açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Aile DESTEK programı uzatıldı mı? 3 Temmuz tarihli kabine toplantısı ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı konuşmada Aile Destek Programı'na da yer verdi. Türkiye Aile Destek Programı'nda 3,7 milyon kardeşimiz istifade ediyor. Şimdiye kadar ailelerimize 35 milyar liralık destek ödemesinde bulunduk. Bu sene de devam ettirme kararı aldık. Aile Destek Programı başvurusu. Başvurular, e-Devlet Kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu 3294 sayılı kanun kapsamında kurulmuş Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabiliyor. Başvuran kişinin Türk vatandaşı olmaması, mavi kart sahibi olması, yerleşim adresinin yurt dışında olması, 18 yaşından küçük olması, hanesinde memur, noter veya muhtar olarak çalışan ya da yurt dışında çalışan, yurt dışı borçlanan yahut özel sandıklar kapsamında olan kişi ya da kişilerin bulunması durumlarında başvurular değerlendirmeye alınamayacaktır.